Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün sizlerle Dark Eagle, Dark Riddle oynayacağız. Zevkli olacağını düşünüyorum ve başlıyorum. Dark Riddle'da bayağı bir zevkli olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi abone olup like atmayı unutmayın lütfen geçmeden önce. Şimdi don dondurulmuş dan kaçış mıydı neydi? Herhalde Dark Riddle'le buz yapacağız arkadaşlar. Gayet iyi olacak herhalde. Oo. Bu bayağı bir zor. Komşunun topraklarına gider. Tavan ayarı. Nefes. Nefes ne demekti ya? Nefes şey demek arkadaşlar. Pens neydi? Duy göstereyim arkadaşlar size de. İyi olur. Şurada tavan arası. Tavan arası şurası. Aha. Elektrik panellerini, tellerini kesin. Teller neredeydi? Teller şuradaydı. İnelim. Elektrik tellerini mi keseceğiz? Elektrik telleri bu odada. Heh, heh, evet. Şimdi elektrik telleri. Aha. Buzdolabını aç. Eve mi koşayım? Ana. Yakalandık. otuz beş vermiyor. dört saniye sersemledi. Kaçtık be. Ne oluyor arkadaşlar şimdi? Aha, aha. Tahmin ettiğim olacak herhalde. Komşuyu, komşuyu buz yaptık arkadaşlar. yirmi tane de şey aldık, süper. Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoların devamı için komşunun bölgesine gir. Of. Uf. Nasıl gireceğimi biliyorum. Eskiden Dark Riddle oynuyordum arkadaşlar ben. Şimdi de Dark Riddle'ı yükledim ve oynuyorum. Şuradan gitmeyeceğim tabi, o kadar enayi değilim arkadaşlar. Şuradan anam anam kameralar var. Aha yakalandık.
Uf. Nerede Dark Riddle? Gelemiyor ki. Gelemiyor ki. Nerede arkadaşlar bilmiyorum. Şu an benim direktman oraya atlayış yapmam lazım da. Dark Riddle da Sp- Spiderman değil de yani. Hatta şuradan bir bakalım. Neredeymiş o Dark Riddle amcamız? Oh. Uf. Buraya geliyor. Hep buralarda mı dolanıyor? Tamam, şimdi atladım. Atamadı. Koşalım arkadaşlar. Buralar bayağı bir zor oluyor. Sizin gördüğünüz kadar kolay değil yani. Şuradan bir... Of. Şimdi ne yapacağız? Bu ne? Ne oluyor? Vay vay. Diski alıp anladım. Komşunun gözlem odasına diski topla. Şuradan şöyle gidelim. O halde disk varmış. O diski toplayacağız. Zaten komşu şu an buralara hiç gelmiyor. Disk. Nerede disk? Burada. Evinizin yakında T V halkını bulun. Geri gideceğiz. T V halkını bulup bunu vereceğiz herhalde. Dur. Nereden gidiyorduk? Şuradan gidiyorduk herhalde arkadaşlar. Tamam. Un, un, sakın, sakın, sakın. Sakın. Bütün emeğimi yemin ediyorum. Boşa gidiyor. Sakın. Şunları elimden çıktım. O da bu görevi de başarıyla tamamladık. Bakalım şimdi ne olacak? Aha, haberler başladı. Komşu delirdi arkadaşlar. Adamı delirttik elinde sonunda.
Yani bayağı iyi gidiyoruz. Aha. Paketi Bay Bianchi'ye teslim edin. Bay Bianchi. Bay Bianchi bu. Buyur amca. Niye sinirlendin ya? Paketi ben verdim ya sana. E, paket? Attım ben sana. Paket mi kayboldu? Ne oldu? Hmm. Herhalde teslim ettik. Durun bakalım. Hadi hayırlısı. Bir daha verelim. Hala Bay Bianchi'ye mi teslim etti? Bay Bianchi hala teslim et diyor valla. Aha. Paketi Bay Joe'ya. Tek paketten her yere taşıyorum. Bay Joe nerede? Shop. Bakalım Bay Joe, evet. Buymuş. Ne oldu arkadaşlar? Peter'in paketini al. Peter. Peter, Peter, Peter. Peter'in paketini alacağız da Peter nerede yani? O da bir şey, o da bir yeşil ot gördüm arkadaşlar. Şu da olmalı. Hemen gidiyorum onu almaya. Agatha'nın paketini al. Tamam, Agatha'nın Agatha'nın paketini de alın. Branson'ın de den alın. Hmm. Hmm. Biz görevi komple mi yanlış yaptık? Evet arkadaşlar, biz görevi komple... Aha. Komşunun banyosuna üç paket atın. Atalım, ne olacak? Atalım bakalım arkadaşlar. Allah bilir ne olacak. Komşu inşallah yakalamaz bizi. Şimdi şöyle atalım. Oho, görmüyor musun beni komşu? Komşu beni görmüyor arkadaşlar. Olmadı herhalde, duyun.
Komşunun gözü de körmüş. Onu öğrenmiş olduk arkadaşlar. Kör komşu ya. Hadi bakalım ne olacak? Ve bu görevi de başarıyla tamamladık arkadaşlar. Görüşürüz.